Dalgalarin efsanesi Marpessa. Akdeniz'in derinliklerinde göz kamaştırıcı güzelliğiyle dillere destan olmuş bir deniz kızı yaşarmış. Marpessa, dalgaların dansıyla uyum içinde hareket eden, saçları deniz yosunları gibi salınan Marpessa, kalbi de deniz kadar engin ve sevgi doluymuş. Bir gün denize vuran bir fırtına sonrası İdas adında genç ve yakışıklı bir insan, dalgaların savurmasıyla kıyıya uzanmış yaralı birini kurtarır. Kurtardığı kişi Marpessa'dır. Marpessa, İdas'ın cesaretine ve şefkatine hayran kalır. İdas da Marpessa'nın güzelliği karşısında büyülenir. Bu andan itibaren Marpessa ve İdas arasında tutkulu bir aşk başlar. Her gün gizlice buluşur, denizin ve güneşin tadını çıkarırlar. Ancak bu aşk imkansızlıklarla doludur. Marpessa bir deniz kızıdır ve sonsuza dek denizde yaşamak zorundadır. İdas ise bir insan ve denizlerde nefes alması mümkün değildir. Onlar bu aşkı birbirlerinde nefes alarak yaşatırlar. Bazen denizin derinlerinde, bazense kıyıda birlikte geçirebildikleri o kısa zaman benliklerini tamamen sarmıştır. Aşklarına rağmen Marpessa ve İdas farklı dünyalara ait olduklarını bilirler. Birbirlerinin dünyasında geçirebildikleri sadece birkaç dakikadır. Bu imkansızlık aşklarını daha da güçlendirir. Ama ikisinin de içinde her buluşma onlar için bir veda niteliğindedir. Günler geçer ve Marpessa ile İdas'ın aşkı tüm deniz canlıları tarafından duyulur. Denizlerin tanrısı Poseidon bile bu aşka hayran kalır. Ancak Poseidon aynı zamanda deniz kızlarının insanlarla birlikte olmasının yasak olduğunu da bilir. Poseidon, Marpessa'yı yanına çağırır ve ona bir seçim yapmasını söyler. Ya İdas'la birlikte sonsuza dek insan olarak yaşayacak ya da deniz kızı olarak kalacak ve İdas'ı sonsuza dek unutacaktır. Marpessa zor bir seçim yapmak zorundadır. İdas'ı çok sevmektedir. Ancak deniz kızı kimliğini de bırakmak istememektedir. Düşünür taşınır ve sonunda bir karar verir. Poseidon'a İdas'la birlikte insan olarak yaşamak istediğini söyler. Poseidon, Marpessa'nın bu isteğini kabul eder. Ancak bunun bir bedeli olacağını, bir gün onu bulacağını söyler. Marpessa'yı insan yapar ve böylece Marpessa ile İdas her zaman birlikte olma fırsatı bulurlar. Marpessa ve İdas birlikte mutlu bir şekilde yaşarlar. Aşkları denizlerin derinliklerine kadar yankılanır. Ancak kader ağlarını farklı örmüştür. Bir gün Marpessa aniden hastalanır. Aşkın bedeli olan bu lanet Marpessa'yı pençesine almıştır. İdas, çaresizce sevdiği kadının gözlerinin önünde solup gittiğini izler. Aşklarının başladığı o kıyıda sevgilisi kollarında can verir. Marpessa'nın ölümüyle yıkılan İdas yaşama küser. Artık hiçbir şeyden zevk almamaktadır. Günler geçer ve İdas, Marpessa'nın yokluğuna dayanamaz hale gelir. Bir gece İdas, Marpessa'nın en sevdiği koyda onun anısına bir veda töreni düzenler. Denize çiçekler bırakır, şarkılar söyler ve Marpessa'ya olan aşkını haykırır. Sonunda İdas, Marpessa'nın yanına gitmeye karar verir. Denize girer ve kendini dalgalara bırakır. Marpessa'nın yanına sonsuzluğa doğru yüzer. Kim bilir, belki onlar her gün buruk bir hikayeyle gözlerin daldığı o denizin derinliklerinde hala birliktelerdir.